Merhabalar değerli dostum. Yeni bir video konusu ile karşınızdayım. Gününüzün büyük bir kısmını yatağınızda geçiriyor, çok fazla bir şey yapasınızın gelmediği oluyor mu? Yaptığınız işten çabucak yorulup kendinizi hiçbir şey yapmak istemezken buluyor musunuz? Peki bu durum çevrenizdeki kişilerce ya da kendi kendinize de bayağı böyle tembellik olarak nitelendirdiğiniz, kendinizi suçladığınız bir davranışa mı dönüştü? Halbuki şudur ki tembellik ve tukenmislik sendromu arasında birbirine benzer fazlaca kesişim noktası vardır. O nedenle bazen de ayrım yapmak zor olabilir ve siz tukenmislik yaşarken insanlar sizi tembel olarak suçlayabilir. Tukenmislik fiziksel, ruhsal olarak hissedilen kişiyi tabiri caizse helak etme durumudur. Altında yatan sebepler nelerdir dersek aşırı yüksek stres altında ezilip bu streste başa çıkamama durumudur. iki bin on yılında bir araştırmaya göre A B D'de yaşayan kişilerin yüzde yetmiş beşinin tukenmislik sendromu göstergeleri yaşadığını öğrenirken bu dilimin yüzde kırklık kısmının çok yoğun bir şekilde tukenmislik sendromu yaşadığını görüyoruz. Hele de özellikle covid ve ardından gelen yılgınlık hali, hasta olur muyum düşüncesi, maske takmak durumunda olmak, insanların ruh sağlığı sıkıntısı olsa da çalışmak zorunda olmaları bu tükenme halini daha da yaygınlaştırmış hale getirdi maalesef günümüzde. O nedenle önceden tukenmislik sendromunu bilmek ehemmiyetliyken şu anda her zamankinden daha fazla olarak bu konuda kendimizi eğitip farkındalığımızı artırıp bu durumun ne olduğunu, tabiatını anlayıp tedavimiz olmamız gerekiyor. Gelin öyleyse nedir bu tukenmislik sendromunun altı göstergesi? Yaşadığınızın tembellik değil de tukenmislik olduğunu anlayacak göstergeleri paylaşayım sizinle. Birinci madde şudur değerli dostlar. Her şeyden kopuk hissetme hali. Depersonalization diyoruz buna. Her gün yapa geldiğiniz şeyleri sanki kendi otopilota ayarlanmış bir şekilde sürdürdüğünüzü düşünüyor musunuz? Daima süregelen kendinizden bir kopukluk hali yaşıyor musunuz? Sanki yaptığınız şeyler size bir şey hissetmiyor, sadece yapılması gerekiyor ve yapıyor musunuz? Tükenmişliğin göstergelerinden bir tanesi de depersonalization'dır. Yani kopukluk hissi yaşamaktır. Depersonalization durumu travmatik bir dinamik olup kişinin duygusal uyuşukluk hissetmesine, içsel bir kopukluk yaşamasına ve anlamsızlık hissine sebep olur. Hatta bazı danışanların bu durumu sanki ben bedenimden çıkmışım da yaşamımdaki olayları dışarıdan izliyormuşum gibi hissetme hali diyebiliriz. Kişi artık kendisi gibi hissetmez, herhangi bir kişi ya da durumla kendini bağdaştıramaz, bağlantı kuramaz. Bu durum kişiyi desteksiz, çaresiz, köşeye sıkışmış, kontrolü kaybetmiş hissine e, düşmesine sebep olur. Tukenmislik sendromu ve tembelliği ayırt etmenin bir sonraki göstergesi, yani ikinci madde, önceden motivasyonunuzun olmasıdır. Şöyledir ki tembellik bir karakter özelliğidir ve karakter özellikleri zaman içerisinde genel bir stabilite gösterir. Tembel bir insan bir efor sarf etmek gerektiğine dair bir hissiyat, ihtiyaç içerisine girmez ve kendini çaba sarf etme konusunda zorlamaz. Ancak eğer geçmişte motivasyonunuz vardıysa, İç disiplin ve kararlılıkla bazı şeylerin üzerine gidip bazı alanlarda başarılı olduğunuz zaman dilimleri olduysa ama son zamanlarda yılgın, ilgisiz ve lakayt hissediyorsanız muhtemelen birçok insanın düşündüğü gibi tembellikten değil de tukenmişlik durumundan muzdaripsiniz. Üçüncü madde, geçmişte tutkuları, heyecanları olan bir insan mıydınız? Tembellik ve tukenmişlik arasındaki net bir fark da şudur ki, tükenmişliği yaşayan kişinin geçmişte heyecanları, tutkuları, hayata dair hayalleri var olmasına rağmen artık o tutkular ve heyecanlar ona zevk vermemektedir. Bu resim yapma tutkusu olabileceği gibi bir spor dalı da olabilir ya da iş kurma, entrepreneur yönünün güçlü olması durumu da olabilir ya da akademik olarak ilgisinin olması da olabilir. Tükenmişlik kişinin en çok zevk aldığı şeyleri bile artık canının istememesi durumu olabilir. Hatta bu tükenmişlik hali sizin kendinize kızdığınız, suçluluk hissettiğiniz ve tabiri caizse uçurumun kenarına sürüklendiğiniz bir durum haline de dönüşebilir. Neden derseniz kendinizi o kadar yorduğunuz için yaşanılan pişmanlıklar, boşa gitmişlik hissi sizi ciddi manada resentfulness hissine iter. Dördüncü madde, tahammülsüz ve kolayca huzursuz olan birisi olarak kendinizi görüyor musunuz? Son zamanlarda duygusal olarak kontrolden çıkmış hissedip sebebi nedir bilmediğinizi düşünüyor musunuz? Moodiness dediğimiz karamsarlık, huysuzluk hali e, mod bozukluğu durumu olup tukenmişlik yaşayan kişilerde genelde gözden kaçan ama sıklıkla görülen bir durumdur. O nedenle son, son zamanlarda mod bozukluğu yaşıyor, duygularınızı kontrol etmekte sıkıntı yaşıyorsanız, hele de bu durum sizin geçmişte çok zorlandığınız bir durum değildiyse tukenmişlik sendromu yaşıyor olabilirsiniz. Öte yandan tembel insanlar kesin bir şekilde buna ters davranışlar sergilerler. Çünkü genellikle tembel insanlar rahattır, geniş davranan kişilikler olup kendi halinde ve uysal olup olaylardan çok etkilenmezler. Bir sonraki madde, beşinci gösterge, öz bakımınızı ihmal etmişsinizdir. Bir kişinin fiziksel ve ruhsal olarak tükenmişliğinin en göze çarpan göstergelerinden bir tanesi de kendi bakımınızı göz ardı etmeniz, sosyal olarak kendinizi insanlardan çekmenizdir. Bu durumda göze çarpacak ve ciddiye alınması gereken bazı değişimler karşımıza çıkar. Kişinin yeme rutininde değişimler olur, uyku düzeninde bozulmalar olur, kişisel hijyen ve bakımında sekteler olur, kendine bakmayı bırakır ve zamanını değerlendirmeden boş boş geçirmeye başlar. Hatta en küçük işler bile gözünde. Temel olarak videonun akışından da anladığınız üzere tembellik ile tukenmişlik arasındaki net farklar bu durumun daimi olmamasıdır ve sizi sonradan etkisi altına almasıdır. Altıncı ve son, hatta bu e, en önemli madde diyebilirim. Bu bahsettiğim değişimlerin aşama aşama gelişmesidir. En önemli göz önünde bulundurulması gerekli durum budur. Tükenmişlik durumuyla alakalı bilinmesi en önemli gereken durum zamanla onun hayatımıza aşama aşama sinsice girmesi ve kontrolü ele almasıdır.
Bahsettiğim bütün maddeler, olaylara karşı ilginizin azalması, motivasyon eksikliği, geçmişte zevk veren şeylerin artık zevk vermemesi, olay ve kişilere karşı kopukluk hissi yaşama, yani depersonalization, hiçbir şeyle bağ kurmak istememe, sosyal ortamlardan kendini çekme, kişisel bakımını ihmal etme, bu durumların hepsi bir gecede oluşan durumlar değildir. Hatta araştırmalar bize şunu gösteriyor ki tükenmişliğin aşama aşama olmasıyla alakalı tukenmislik sendromu beş temel aşamada gerçekleşiyor ve her birisi bir sonraki aşamaya geçtikçe şiddeti artan nitelikte. İlk başta balayı aşaması, ikinci stresin başlangıcı olan aşama, üçüncüsü kronik stres, dördüncüsü tükenmişlik hissi, beşincisi de kronik tükenişlik hali. Her birisi de bir sonrakinden daha yoğun hissiyatlar. Birçok insan daha ikinci aşamada, yani kayda değer bir stres seviyesi halindeyken tükenmişliği yaşamaya başlıyor. Kişi artık optimist düşünemiyor, ilgi alanları azalıp büzüşmeye başlıyor, motivasyon ve hatta performansı hali hazırda azalıyor. Beşinci aşamaya geldiğinde ise tukenmislik sendromu artık kişinin hayatının o kadar içine gömülüyor ki artık daimi hale gelmiş olan, alışkanlık haline gelmiş olan bir yılgınlık hali, sonrasında kontrol edilmesi ciddi zor bir hal alıyor. Bu durumda kişiyi depresyon ve kaygı bozukluklarına karşı daha savunmasız hale getiriyor maalesef. Tukenmislik halinin göstergelerini baştan görmek, yardım almak, bir an önce tedavi olmak çok ehemmiyetli. O nedenle de ne kadar erken farkına varırsanız o kadar hızla önlemini, müdahalesini yapmak durumundasınız. Bu konuda farkındalığı artırmak sosyal bir sorumluluk diye düşünüyorum. Her gün iş yerinde, markette, konuştuğunuz insanların arasında bu ruh haletinde olmalarına rağmen işe gelmek zorunda olması, içinden gelmese de o işi yapmak zorunda olması demek. Tukenmislik hissi birçok kişi tarafından tembellik olarak etiketleniyor. Maalesef bu durum çok yanlış. Eğer çevrenizde bu semptomları yaşayan kişiler varsa ya da siz bu durumları yaşıyorsanız lütfen bir ruh sağlığı uzmanına ulaşın. Hayata katılabilmeniz, ailenizle, eşinizle, çocuklarınızla huzurlu olabilmeniz, kendinize toplumda bir yol, yer bulabilmeniz en temel insani hakkınız. Ee, şimdilik bu kadar.